Kolay yolu seçip ötekini taklit etmek, kopyalamak, öteki olmaya özenmek, ötekinin söylemlerini, ürettiklerini çalıp bir de onu yok saymak en çok sana zarar getirir. Kıskançlık vadisinde önüne sıra sıra dağlar dizilir ve sen bu dağları yalnız kalarak aşmaya çalışırken kim bilir kaç kere düşmeye mahkum olursun. Bununla da kalmaz, duygularını önce bir süre daha kıskançlık, hırs, bencillik, kibir ile besler. Kendin dışında kaderin dahil her şeyi herkesi suçlar ve sonra kendinle yüzleşmeyip kendini inkar limanına demirlersin. Şaşkınlık ve yok oluş vadilerine erişemeden yok olur gidersin. Kolaya kaçıp hiç kimsenin hakkını, emeğini yok saymayacak, tam tersi sana kattıkları için şükranlarını sunacak, hakkını iade edeceksin ki ürettiklerin artsın. Artsın ki sayısız kimliklerin, şapkaların, araçların olsun. Hadi şimdi gel bu anlattıklarımı seminerlerimde tüm yoldaşlarımla birlikte söylediğim arka planda çalan Candan Erçetin'in Milyonlarca Kuştuk eserini şu mısralarına kodlayalım. Kodlayalım ki yol boyu bu eseri seslendirdiğimizde paylaştıklarımızı hep birlikte hatırlayalım.
Kaderi yalnız kalmaktır. Şahin ki hırs ovalarında saklanır. Avladım zanneder ama kendi avlanır. Biz milyonlarca kuştuk, Kaf Dağına kanat açtık. Acı çektik, yaralandık, bilmiyorduk aldandık. Kimimiz yollarda kaldık, dünya malına kandık. Kimimiz sebat ettik, yedi vadiyi aştık. Gönül bu durmaz uçar zaman.